Ah o meşhur Türk mutfağı efendim. Tabii eşsiz bir Türk mutfağına sahibiz, lezzetlerine sahibiz ama aslında bunun sebebi Osmanlı İmparatorluğu'nun çok kültürlü bir mirasa e, sahip olması bizi de benzersiz kıldı mutfağımızı. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanında her yöreye ait müthiş yemeklerimiz var. Kuru dolma, içli köfte, şırdan, mumbar ve çok daha fazlası burada. Sizleri de Yeni Kapı'ya, Malatya günlerine götürelim. Şöyle biraz gözümüz gönlümüz açılsın.
Malatyalı mıyız efendim?
Malatyalıyız.
Buraya da Malatya günlerini görmeye mi geldik?
Peynirimizi, zeytinimizi, her şeyimizi alıyoruz.
Malatya günleri bu yılda coşkuyla başladı. Yeni Kapı'dan buram buram Malatya yemeklerinin kokusu yükseldi.
Yıllardır yapılan geleneksel bir buluşmadır bu. Her zaman Yenikapı'da yapıyoruz. Bu sene de üç ile altı Ekim tarihleri arasında Malatya Kültür Buluşması düzenliyoruz. Malatya'nın yöresel ürünleri, gastronomisi, ondan sonra işte sivil toplum kuruluşları, sanatçıları hepsi burada.
Nasıl bulduk efendim?
Çok güzel, hoşuma gitti.
Malatya'ya gitmiş kadar oldunuz.
Oldu.
Kuru dolması, içli köftesi, şırdanı, mumbarı. Malatya geleneksel memleket günlerinde tüm bu lezzetler sizleri bekliyor. Evet, en çok talep edilenlerden biri de elinize tuttuğunuz bu yemek. Nedir bu yemek?
Bu hanımefendi Malatya'mızın en meşhur ev yemeklerinin birisidir. Kiraz yaprağı sarması. Bu yemek efendime söyleyeyim dünya birinciliği aldı. He, ödüllü bir yemek. Yapraktan on on beş çeşit köftemiz var. Bir tanesi de kiraz yaprağı.
Siz Malatya'da mı doğdunuz, burada mı doğdunuz?
Malatya'da doğdum.
O zaman bir özlem çekiyorsunuz.
Tabii ki.
O özleminizi dindirdi mi bu etkinlik?
Evet, evet.
Keşke hep böyle gelselerdi.
Hep mi gelsinler?
Vallahi. Çok gururlandık yemin ediyorum. Sanki Malatya'nın içine gittim.
Peki Malatya'nın en çok nesi meşhurdur?
Her şey benim için. <laughs> Her şey.
Malatya'ya ait birbirinden lezzetli yöresel ürünleri evinize götürmek isterseniz burada birçok stand da mevcut. Tabii o standların en gözdesi ise tabii ki Malatya kayısısı.
Çok güzel bir etkinlik, her zaman olmasını isterim. Kendi ürünlerimizi memleketimize gidemediğimiz zaman buralardan alabiliriz.
Malatya'nın üzüm pestilinden yiyoruz.
Yakaladık sizi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nasıl peki, lezzetli mi?
E, glikozsuz doğal üzüm çok lezzetli. Tabii bizim alıştığımız bir lezzet. Malatyalıyız. Biz de genelde küçüklükten beri yediğimiz şeydir. Yufka ekmeğe benzer.
Evet, nedir bu?
Bu kara üzüm, Arapgir, Malatya Arapgir üzümü çok faydalıdır.
Çok mu meşhur bir üzüm orada?
Çok meşhur, evet.
O zaman biz de bir tadına bakalım. Nasıldır bu üzüm?
Malatyalıyım. Gördüm, gururlandım.
Mutlu oldunuz.
Çok mutlu oldum.
Neredesiniz Malatyalı hemşehrilerimiz? Gelin buraya. Kavurma kaç para istiyorsunuz o fiyattan vereceğim size indirimli. Sucuk beş tane vereceğim istediğim fiyattan indirimli.
Malatyalıları buraya mı bekliyorsun?
Aynen bekliyoruz.
Malatya'ya gitmenize gerek yok. Ee, Yeni Kapı etkinlik alanına herkesi bekliyoruz inşallah.
Efendim bu haberle Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz. Tekrar hafta başında yeniden karşınızda olabilmek ümidiyle mutlu hafta sonları.